Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şekerbank mobil uygulamasında kripto para ödemeleri ve anlaşmalı kurum ödemelerinin nasıl yapıldığından bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle tüm işlemler diyorum. Ödemeler. Gördüğünüz gibi son iki sırada kripto platform işlemleri ve anlaşmalı kurum ödemelerini görmekteyim. Kripto platform işlemlerine giriş yapıyorum. Burada Şekerbank'ın anlaşmalı olduğu Bitexen, Felixo, Fexobit ve Paribu şirketlerini görüntülüyorum. Örneğin Bitexen borsasına para yatırmak istersem, para havale veya E F T'sini yapmak istersem nasıl yapıyoruz? Burada ödeyen hesabımızı tercih ediyoruz öncelikle. Gönderilecek tutarımızı belirliyoruz. Örneğin örnek bir rakam seçtim. Devam diyoruz. Burada tutarın çekileceği hesap bilgisi, ödeme bilgilerini görmekteyim. Burada bize ait otomatik olarak T C kimlik numaramızın girildiğini görüyorum. Üye adı, üye soyadı ve aktarılacak tutarları görmekteyim. Yani bizim burada işlem onayı menüsünde onayla dediğimde bizim gördüğünüz gibi Bitexen hesabımıza anında para aktarımı yapıldı arkadaşlar böylelikle. Evet, hızlıca tekrardan işlemlerimize gelelim. Burada Felixo, Fexobit ve Paribu hesaplarında da yine aynı şekilde üyeliğimizin bulunduğu, bizim kimlik bilgilerimizin girdiğimiz bilgilerin sahip olduğu şirketlere otomatik olarak ulaştığını görüyoruz. Yine aynı şekilde ödeyen hesabımızı seçtikten sonra ilerleyeceğiz arkadaşlar. Gönderen hesabımızı seçiyoruz. Ardından buradan tutar girerek devam diyoruz. Bu sayede Felixo şirketine de para gönderebiliyoruz. Paribu için de aynı. Buradaki işlemler stabil olarak aynı arkadaşlar. T C kimlik numarası üzerinden işlemler tamamlanıyor tamamen. Anlaşmalı kurum ödemelerine bakalım. Burada ödeme yapılacak sektörü seçiyoruz öncelikle. Belediye ödemeleri, kredi ödemeleri ve kömür işletmeleri ödemelerini herhangi birini tercih ettikten sonra ilerleyelim. Örneğin belediye ödemesi diyorum. Burada anlaşmalı belediyeleri görmekteyiz Şekerbank ile. Gördüğünüz gibi Amasya Belediyesi dediğim zaman ödeme tipinden tüm vergileri tercih ediyorum. Burada T C kimlik numaramızı girdikten sonra devam diyoruz. Herhangi bir vergi borcumuz bulunuyorsa buradan ödeme şansına sahibiz arkadaşlar. Kadıköy Belediyesi de diyebiliriz. Aynı şekilde işlemlerimizi Kadıköy Belediyesi'ne ait fatura ödemelerini gerçekleştirebiliyoruz.
T C kimlik numaramız ve vergi kimlik numarası ile birlikte Kadıköy Belediyesi'ne ait borcumuzu görüntüleyebilir ve ödemesini yapabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer seçeneğe bakalım. Kredi ödemeleri diyelim. Ödeme yapılacak kurumu tercih edelim. Hızlıca buradan tekrar kredi ödemesi diyorum. Burada mevcut bir kredim olmadığı için ödeme yapılacak kurumu seçemiyorum şu an. Siz de mevcut bir krediniz var ise buradan ödemenizi yapacağınız kurumu seçiyorsunuz. Ardından ödeme tipini belirliyorsunuz ve hesaplarınızdan bakiye bulunan bir hesabınızı tercih edip ödemeyi tamamlayabilirsiniz. Ardından kömür işletmeleri ödemelerine geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi anlaşmalı olarak Türkiye kömür işletmelerinin ödemelerini sağlayabiliyorum. Ödeme tipinden fatura ödeme, kömür ödeme seçenekleri mevcut. Burada Soma ve Tavşanlı ilçelerine ait ödemeleri yapabiliyorum. Kurum müşteri numaramızı girdikten sonra buradan fatura ödeme Soma'yı seçmiştim ben. Ödemesini sağlayabileceğim arkadaşlar. Siz de bu adımları takip ederek ödemelerinizi tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.